Abla, annem neden konuşmuyor? Ve o kolundaki şey ne?
O kolundaki şeyin adı serum ablacığım. Konuşmamasının sebebi ise geçirdiği rahatsızlıktan dolayı.
Nasıl yani? Ben annemi grip oldu zannediyordum. Grip değil mi?
Yani grip gibi bir şey. Hani o da bir virüs ya. Sen de olmuştun bir kere, boğazların acıyordu, hatırlıyor musun?
Acıyordu ama konuşabiliyordum.
Ee, evet. Onun geçirdiği virüs biraz daha ağır. Yani o bir süre daha konuşamayacak ve hareket edemeyecek. Ama biz yanındayız annemizin. Onun için daha hızlı iyileşecek.
Yani sen de bizimle burada mı kalacaksın?
Ee, evet ablacığım. Annem ve seni bırakıp nereye gidebilirim ki?
O zaman gidip Suzan teyzeye hasta çorbasından yapmasını söyleyeyim. Sonra anneme içiririz, birlikte parka gideriz.
Mineciğim, Suzan teyzen çorbayı sonra yapsa olur mu? Çünkü şu an annemin hastanede yapılan yemekleri yemesi gerekiyor. Onlar anneme çok iyi geliyormuş. Ama annem iyileşsin, söz veriyorum o çorbayı birlikte yapacağız. Sonra anneme birlikte içiririz, olur mu?
Tamam.
Görüyor musunuz bak ne yaptı ne etti getirtti kızını konağa.
Münevver Hanım nihayet kızına kavuştu.
Ay yalnız o mu babacığım? Bebişim ablasının geldiğini duyunca o kadar sevindi ki. Annesini gördüğünde kim bilir nasıl sevinmiştir, nasıl şaşırmıştır.
Öyle kızım öyle.
Ay Pakize'yi acaba hangi odaya yerleştirdiler?
Bence terasa bir şilte atıp onun üstüne yatırmışlardır Ayfer.
Ay ne diyorsun Halil ya? Ne terası ne şiltesi.
Asıl sen ne diyorsun Ayfer? Yani şimdi senin tek merak ettiğin bu mu?
Yok. Aslında benim asıl merak ettiğim acaba diyorum Yasemin'e Münevver Hanım konağına getirmeyi nasıl ikna ettiler? Ay, Münevver Hanım nasıl davranıyor acaba?
Hasbinallah. Yahu Ayfer, Mine annesine, Münevver Hanım da kızına kavuştu. Bu kadar. Gerisi bizi ilgilendirmez.
Gidip bir baksak mı ki?
Yani pes Ayfer. Konağa gidip geliyoruz diye bize söylemediğini bırakmadın. Şimdi gidip bir baksak mı diyorsun?
Aa, ben onu yüksek sesle mi söyledim Halil? Kız yüksek sesle mi söyledim ben onu?
Evet öyle yaptın anneciğim. Abim, e, abimin haberi yok. Ben arayıp söyleyeyim mi abime?
Yok kızım, sen onu şimdi arama. Abin bu durumları öğrenince dayanamayıp konağa gider şimdi. Münevver Hanım'la Yasemin önce bir yalnız başlarına kalsınlar, konuşsunlar.
Doğru söylüyor baban. Ne kadar geç öğrenirse o kadar iyi. Ay şimdi durduk yere gerilmesinler yine Allah korusun.
Madem öyle diyorsunuz, tamam o zaman. Yani umarım ona söylemediğimizi öğrendiğinde kızmaz bize.
Yasemin, sana daha önce söyleyemedim. Yani yanında Mine olduğu için. Anneni buraya, yanıma getirdiğin için çok teşekkür ederim. Yıllar sonra kızıma kavuştum. Öyle mutluyum ki.
Sizin için yapmadım Münevver Hanım. Kardeşimin psikolojisini düşündüğüm için yaptım.
Sebebi hiç önemli değil Yasemin. Bütün ailem tekrar bir arada ya. Öyle mutluyum ki. Pakize'nin iyileşmesi, ayağa kalkması için ne gerekiyorsa yapacağım. Bak, sana bunun sözünü verebilirim.
Yasemin, burada mıydın? Ben de seninle konuşmak istiyordum. Ee, yukarıda bu evde bakımla alakalı birkaç şirketle görüştüm de. Bazı konusunda deneyimli olan hemşireleri önerdiler. Birkaç da isim verdiler. Bir mülakat olacak da mülakat sırasında sen de burada olur musun?
Ee, böyle bir şey hiç gerek yok. Yani hemşireye gerek yok. Annem burada olduğu müddetçe onun bakımıyla bizzat ben kendim ilgileneceğim. Gerekirse yıllık izne çıkacağım.
Tamam Çetin. Yasemin nasıl istiyorsa öyle yapalım. Eğer ileride yardıma ihtiyaç duyarsa bu konuyu tekrar konuşuruz.
Teşekkür ederim.
Kızım, biliyorum sırası değil ama senden küçük bir ricam olacak. Ee, düşünmeni gerektiren bir konu.
Hı, nedir?
Bak, bu yaşanan olaylarda Burak'ın hiç suçu yok. Onun tek isteği sadece...
Ben bir anneme bakayım.
Biraz zaman verelim anne.
Sağ ol kızım.
Afiyet olsun. Anne resmen camın önünde nöbet tutuyorsun. Ya biri görecek.
Belki bir şey görürüm diye. Ne yapayım merak ediyorum. Kız kalk bir koşu git bak bakalım belki bir şeye ihtiyaçları vardır. İşte sorarsın bir, bir şeye ihtiyacınız var mı diye bakmaya geldim dersin. Yürü.
Ayfer, bak kızı da alet ediyorsun, yapma. Ya insanları biraz rahat bırak ya. Vakit geçirsinler.
Evet anne, beni hiç bulaştırma bu meseleye.
İyi tamam. Burak geldi.
Hoş geldin oğlum.
Hoş buldum baba.
Ee ne oldu oğlum? Ne var ne yok? Var mı bir haber bir şey?
Ne haberi?
Ayfer.
Baba, ne oluyor? Bir şey mi oldu? Ne haberi?
Yasemin.
Ne oldu Yasemin'e?
Oğlum, Yasemin annesini konağa getirdi.
Abi dur, nereye?
E konağa gidiyorum, Yasemin'i göreceğim.
Çok iyi düşündün çocuğum. Git bir bak bakalım, sonra da bize haber ver, tamam mı?
Oğlum bir dur. Ayfer sen ne yapmaya çalışıyorsun? Kavga mı etsinler? Oğlum sen de bir otur biraz sakinleş.
Baba niye oturayım? Getirmiş işte Pakize Hanım'ı.
Ya tamam oğlum getirdi getirmesine de bakalım isteyerek mi getirdi Yasemin yoksa mecbur mu kaldı? Değil mi? Yani sana hala kızgın olabilir.
Babam haklı abi. Yani Yasemin'le konuşmak için bu kadar acele etme.
Hadi gel otur biraz. Hadi.